Evet hocam, devam edelim.
Yine yine Ebu Mesud radıyallahu anh'tan rivayet olunuyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Geçmiş peygamberlerin sözlerinden insanların en son idrak ettiği şey şudur. Eğer utanmıyorsan dilediğini yap. Ahiru ma edraken nasu min kelamin nübüvvetil ula. Ee, geçmiş dönem peygamberlerin kelamından insanların ulaştıkları veya idrak ettikleri. İzâ lem testahyi, eğer utanmıyorsan fasna' mâ şi'te, dilediğini yap.
Evet. Çok derin manaları var. Adam utanmıyorsa, ister kanun zoruyla olsun, ister cehennemle korkutmak olsun, ister mahalle baskısıyla olsun, o adamla baş edemez. Adam bir defa bir şeyi yapmaya kafaya koyduysa, bir kere haya perdesini, nikabı hayayı yüzünden kaldırdıysa artık o adamla baş edemez. İşte İslam kanunları, İslam hukuku burada devreye giriyor. Bu çaresiz, bu artık düzelmeyecek olan kişilere gerekli cezayı veriyor. Toplumdan onları ne yapıyor? Uzaklaştırıyor bir şekilde. Kardeşlerim, hayasızlık en büyük hastalık. İşte bu mahalle baskısı diye kötüledikleri şey nedir biliyor musunuz? Aslında Müslümanın Müslümana omuz vermesidir. Müslümanın Müslümana gönül vermesidir. Ne diyorlar bize? Mahalle baskısı. Mahalle baskısı olur mu ya?
Efendim Ahmet abi.
Mahalle baskısı diye söyledikleri şey, mahalle baskısı diye söyledikleri şey aslında aslında Müslümanın Müslümana sahip çıkması, şeytanla baş başa bırakmaması demektir kardeşlerim.
Aleykümselam abi. İçeri başladı, sohbetteyiz. Yok yok, verin, burada şey yok. Ee, internet yok abi burada.
Şeytanla baş başa bırakmaması demektir.
Genelde yok.
Mahalle baskısı dedikleri şey aslında Müslümanın Müslümana gönül vermesi, Müslümanın Müslümana omuz vermesi. Bunu kaldırmak istiyorlar. Bireyselleşme dedikleri o fitneyle önce Müslümanları nefisleriyle baş başa bırakmayı, sonra şeytanın tuzağına düşürmeyi, sonra işte içtimai hayattan kopardıktan sonra ya canının istediği gibi yaşa, herkes hayatını canının istediği gibi yaşar moduna sokmayı istiyorlar ki onu sekülerleştirsinler. Sekülerleştirdikten sonra da dinden uzaklaştırsınlar. Bu bir projedir.
Ve maalesef, maalesef mahalle baskısı diye kötüledikleri şey toplumda azaldıkça, insanların birbirlerine otokontrol mekanizması çözüldükçe kardeşlerim maalesef gün geçtikçe sekülerleşme, gün geçtikçe İslam'dan uzaklaşma daha da fazla artacak. Çünkü sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum. Tak koluna birini getir evine. Al şişeyi doldur götür evine. Adam diyor ki nasıl olsa beni tanımıyorlar. Kim bana ne diyebilir? İşte o yüzden kardeşlerim buna dikkat etmek lazım. Kendi kendimizi, kendi kendimizi şeytanla, nefisle baş başa bırakmamamız lazım. Yakınlarımızla, efendime söyleyeyim, kısa mesafede oturmamız, sürekli işte bizleri kontrol edecek birilerinin olmasını sağlamamız lazım. Nasıl sigorta yapıyoruz arabalarımızı? Nasıl sigorta yapıyoruz evlerimizi? Niye yapıyoruz? Bir kötülere karşı yapıyoruz. Ee, işte kötülere karşı nefsimizde sigorta yapmamız lazım. Bu da ne? Yakında bilinçli insanlarla beraber oturmak, onlarla beraber vakit geçirmek ki şeytana, nefse karşı beraber de ne yapabilirim? Koyabilirim. Evet hocam.